Bugün masamızda oldukça sıcak bir konu var. Yapay zekanın geleceği ve tabii bu gelecekte biz insanların yeri ne olacak?
Evet, teknoloji gerçekten baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Elimizdeki kaynaklar da tam bu noktaya parmak basıyor.
Sadece ilerlemiyor, ilerleme hızı da artıyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani eskiden ofise bilgisayar ilk girdiğinde yaşanan o adaptasyon zorluklarını düşününce şimdiki durum çok farklı.
Hatta kaynaklar diyor ki artık mesele sadece teknolojiye sahip olmak değil, onu hızla öğrenip adapte olabilmek.
Aynen öyle. Yeniliğe ayak uydurabilenler öne çıkıyor.
Bizim de amacımız bu aslında. Bu kaynaklardaki önemli noktaları sizin için damıtmak. Yapay zekanın potansiyeli ne? Ne gibi değişimler getirebilir? İnsanlık için ne anlama geliyor?
Ve o büyük soru tabii, gezegeni gelecekte kim yönetecek? Buna kafa yoracağız birlikte.
Şöyle bir düşünelim, geçmişe bakıp ne kadar basitmiş diyoruz ya hani.
Evet.
Muhtemelen gelecekte de bugünün teknolojileri için aynısını söyleyeceğiz. Ama bu seferki hız sanki biraz farklı. Bir güvensizlik, hatta korku hissi yaratıyor gibi.
Özellikle yapay zeka özelinde evet. Kaynaklarda da ilginç bir nokta var. İnsanı gezegende hakim kılan temel özellik ne?
Karar verme yetisi sanırım.
Tam üstüne bastınız. Karar verme. Hayvanlar alemindeki güç dengelerine bile bakın. Sonunda daha iyi karar veren, daha iyi strateji kuran kazanıyor.
İnsan da işte silah yapmayı düşünebilen, karmaşık planlar kurabilen bir varlık olduğu için
Gezegeni yönetiyor. Ama bu durum değişebilir mi? İşte soru bu.
tam da burada yapay zeka sahneye çıkıyor. Özellikle 2016'daki o Go oyunu bence bir milattı.
Kesinlikle bir dönüm noktası. Yapay zekanın sadece hesaplama yapmadığını, insandan daha iyi, daha yaratıcı kararlar vermeyi öğrenebildiğini gördük orada.
Kaynaktaki fare analojisi de çok çarpıcı, değil mi?
Evet, o fare benzetmesi.
Bugün avucumuzda tuttuğumuz, kontrol ettiğimizi sandığımız bu fare.
Büyüyüp devasa bir güce ulaştığında ne olacak? Kontrol hala bizde mi olacak?
Şu an telefonumuzda bize şarkı öneriyor belki ama sonrası?
İşte sonrası için de senaryolar var. Mesela Altered Carbon dizisinden verilen örnek.
Aa evet, o kısım ilginçti. Yapay zeka bir insanın tüm hayatını, düşüncelerini, anılarını, karar verme biçimini kopyalayabiliyor.
Hatta o kişi fiziksel olarak ölmüş olsa bile yapay zeka onun adına karar alabiliyor, onun gibi düşünebiliyor. Hiç karşılaşmadığı bir durumda nasıl tepki vereceğini bile tahmin edebiliyor.
Korkutucu bir yandan bilinç çiplere aktarılıyor, başka bedenlerde yaşatılıyor. Yani yapay zekanın insana ihtiyacı sadece bir taşıyıcı beden mi oluyor?
Belki başlangıçta öyle ama kaynaklar şunu sorgulatıyor. Zamanla ona bile ihtiyaç duyar mı?
İşte bu, kontrolü tamamen kaybetme olasılığını gündeme getiriyor.
Ve şöyle bir ikilem var. İnsan bu değişimin hızına ayak uydurmakta zorlandıkça yapay zekadan daha fazla yardım istemeyecek mi? Günlük hayatımızı kolaylaştırması için.
Elbette isteyecek. Peki ya o yapay zeka bizim gezegeni yönetirken yaptığımız hataları fark etmeye başlarsa veya bizden daha iyi yönetebileceğini düşünürse?
Ya da biz insanlar olarak yapay zekanın birçok konuda bizden daha doğru, daha rasyonel kararlar aldığını kabul edersek,
İşte o zaman ne olur? Farkında olmadan yönetimi ona devreder miyiz? Önce kişisel kararlarımızda, sonra belki daha büyük ölçekte.
kaynakların sorduğu gibi farkında olmadan bindiğimiz dalı kesiyor olabilir miyiz acaba?
Gördüğünüz gibi ele aldığımız metinler gerçekten hem heyecan verici hem de bir o kadar düşündürücü bir gelecek tablosu çiziyor. Yapay zekanın potansiyeli, insanın karar verme ve yönetimdeki rolünü ciddi şekilde sorgulatıyor.
Teknolojinin bu ivmelenen hızı ve yapay zekanın artan yetenekleri, kontrol kimde kalacak sorusunu kaçınılmaz olarak merkeze taşıyor.
Buradaki kritik nokta şu aslında, bu ilerleme sürecinde farkında olmadan kendi yerimizi alacak, belki de bizi yönetecek bir gücü mü besliyoruz? Yani teknolojik gelişime olan ihtiyacımızla kontrolü kaybetme riski arasındaki dengeyi nasıl kuracağız? Bu çok zor bir soru.
Üzerine düşünmeniz için biz de son bir soruyla bitirelim o zaman. İnsanlık olarak kendi yarattığımız bu zeka karşısında nasıl bir strateji izlemeliyiz? Bu kaçınılmaz gibi görünen ilerleyişte kendi geleceğimizi nasıl daha bilinçli bir şekilde şekillendirebiliriz?